Bugün on dokuz beş iki bin yirmi dört çok değerli iki tane birbirinden güzel, birbirinden değerli arkadaşım Şanlıurfa'dan misafir olarak bize gelmişler. Ayaklarına sağlık. Ne iyi ettiler geldiler. İyi ki varlar. Allah razı olsun genelden. Ve e, genele bir şiir takdim etmeden önce Sayın MUHARREM ÇELİK, öğretmen, şair, ressam, yorumcu, oyuncu ve diğer arkadaşım çok değerli Mahsum, belli zaten yüzünden belli Mahsum. Ee, İzzet Çakır, Allah razı olsun, şeref ver, verdiler. Evet, ben de elime kalemi aldım, gelmeden bir şiir yazdım genele. E zaten aşıkların neyi var? Bir şiiri var. Sanatçıların türküsü var. Bizim de şiirimiz var. Kardeşim dedim sana MUHARREM ÇELİK. Bizim kardeşliğimiz ölene kadar. Allah bize nasip eylesin birlik, bizim kardeşliğimiz ölene kadar. Seninle kardeşik kalu beladan. Aylar yıllar geçse de aradan. Bizi ayırmasın ulu yaradan. Bizim kardeşliğimiz ta ölene kadar. Kardeşimsin öz kardeşten çok yakın. Ne olur kendini kem gözlerden sakın. Sen benim canımsın, canımdan da yakın. Bizim kardeşliğimiz ta ölene kadar. Senin gözün yoktur maldan servetten. Her zaman uzaksın kinden nefretten. Aşık Sabri tırnak ayrılmaz etten. Bizim kardeşliğimiz ölene kadar, bizim arkadaşlığımız ölene kadar. Saygılar, sevgiler.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok çok sürpriz yaptı.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Çok duygulandırdınız beni Sabri abi. Özellikle size ve çok değerli eşiniz Adile, Adile ablamıza ev sahipliğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Kıymetli oğlumuz sağ olsun hem yoruluyor. Erdal Bey bize çiğ köfteler yolluyor. Çok değerli arkadaşım İzzet Bey, eşim, oğlum, herkes bize eşlik etmiş. Beraberiz. Sizin evinizdeyiz. Kısas'tayız kıymetli dostlar. Kısas biliyorsunuz kültür, sanat, özellikle aşıklık alanında saz, beste yönünde zengin bir kültüre sahip
Gene ben şeyi bile yıktı ya.
Valla eskisi gibi yoğuramıyorum Erdal.
ve Kısas'ta artık ciddi anlamda bir ağabeyim, bir
Öyle mi? İyi misin?
Yaşlanmışım he.
ablam var ve bunlarla artık biz ölene kadar inşallah hep beraber e, hayat sürdüreceğiz.
Bilemem ama helva, helvaya benzedi.
Çok teşekkür ederiz efendim bizi ağırladığınız için.
Yeter. Olmuş.
O teşekkür bize aittir.
Hı.
Sağ olun.
İzzet Bey, siz de bir şeyler demek ister misiniz?
Olmuş sen ıslat bu tabaklara yerleştir.
Zaten gerekeni siz açık söylediniz.
Yeşilliği verdin.
Evet.
He.
E tamam yeter.
Evet, teşekkür ederiz.
Şey, Erdal bir şey lazım mı?
Sağ olun.
Yok tamam.
Hediye Yok tamam bitirdim. Var. He, olmuş hamur. Olmuş mu? Gelin. Olur işi buraya yakın.
Yok.